Değerli Pusula Çağlayan ailesi, içeriğime hoş geldiniz. Yazlığımızdaki odamıza aldığımız elbise dolabımızın kargodan itibaren montaj sürecine tanıklık etmeniz için içeriğimizi çalıştırdık. Umarım kolaylık sağlar sizlere de.
Evet, yanına evraklarını koymuşlar.
Koy bakalım yerine.
Umarım inşallah bir sıkıntı çıkmaz. Aras Kargo genelde hasarsız pek ürün teslim etmiyor ama
Şurada bir hasarımız var ama içte kalıyor inşallah.
ufak bir şey oluşmuş ama işte kalırsa sorun olmaz da. Bir hepsini açalım bakalım ne olacak. O kolinin dışı. Buralara yetkili, yani straforu biraz az kullandığınız için köşeleri korumaya almamışsınız.
Al bunu aşağıya al.
Dolayısıyla da en ufak bir darbede yaptığınız kaplamalardan şey olmuş. Kolilerin içlerine, köşelere de bir strafor uygulaması yaparsanız daha iyi olur. O aynalı dolap. Şöyle kenara koyalım bunu dik olarak.
Kapakları.
Dik olarak arkana dayayalım bunu şuraya.
Geç şu köşeye koyayım.
O köşe lazım olabilir. Şuraya dayayın da prizin oraya.
Ayak altı.
Tamam, oraya dayayalım.
Bu da öbür kapağı.
Tamam, dışlarda bir sıkıntı yok. İçe geliyor da. İnşallah o kadarla kalır.
Evet, o arada kalan parça.
Evet. Arada kalan parçalar gördüğünüz gibi çatlamış. Çünkü üzerinde arabanın içinde de başka yükler vardı üst üste olduğu için bunlar esnemiş yolda. İkinci kutuyu açıyoruz. Bunların şeyleri biraz kalın olduğu için mukavemetleri herhalde kurtardı galiba. Bunlar biraz ince olduğu için çabuk darbe görmüş.
Evet.
Bunda bir şey yok.
Ver onu da dikeyim.
Koy yere.
Ver bana.
Onlar biraz ince olduğu için daha dayanmamış üstüne konan yüke. Bunlar kalın malzeme olduğu için.
Bunun da köşesi kırılmış biraz.
He.
Evet, bunun da köşesi gitmiş. Çünkü o kolinin köşesi açık değil mi?
Açık değil ama.
Şurası. Şu köşe şöyle yırtık yere vurmuşlar.
Köşeleri yere vurmuşlar ya.
Ondan o. İndirirken de zaten o köşe delikti. Öbür köşede de bak şey var, delik var. Bunları yırtmışlar taşırken. Kamyondan kamyona aktarırken şey yapıyorlar. Darbe geliyor.
Temiz.
O içinde şey metallerim var. Çıtalar var. Onlar sağlam mı? Bunlar sağlam görünüyor. Evet. Üçüncü son kutuyu açıyoruz.
Şuraya bir bak.
Şöyle yakınlaştığımızda bu kolinin dışında yırtık var.
Muhtemelen burada.
Muhtemelen içinde sıkıntı çıkabilir. Köşelerde zaten ufak tefek darbeler var. Kontraplak onlar arkalara çekiliyor. Şu ortası kırık mı onun?
Evet, o da.
He?
Evet.
Yok, o ayrı parça.
Ha, ayrı parça bu. Tamam.
O askısı.
Bunlar ayrı şey parçalarmış bunlar. Tamam, bunlar da pek bir sıkıntı olmayabilir. Küçük parçalar olduğu için.
Şunun köşesinde kırık var biraz.
O herhalde o kadar şey yapmaz.
Köşesinde var.
Su götür.
Şunun şuralarında ufak tefek şeyler var ama onlar su götürür gibi.
Bunlar su götürür.
Sayın yetkili, bence kargo şirketinizi değiştirin. Çünkü bu tür malzemelerinizi kolilerken stroforu az kullandığınız için korumasız gidiyor malzemeleriniz. Taşıyan şirket önemli. Aras Kargo'da bunları güvenli taşımaz, söyleyeyim size. Uyarı olsun sizin için. Ya iç güvenliğini artıracaksınız kendiniz. Maliyetiniz artacak ama stroforla beslemeniz lazım.
Burası niye böyle? Öyle mi olacak? Öyle.
Onlar açılı.
Şu da öyle.
Çekmece rayları açılı oluyor.
Yalnız bak bunlar, ben bir şey söyleyeyim.
Evet.
Bunlar üretimden kaynaklanan şeyler.
Olabilir.
Kargoda oluşanlar değil.
Acaba kargo mu üretim mi? Hep köşelerde şey olmuş.
Arada zaten bunlar.
Bunlar küçük parça olduğu için sıkıntı yok.
Bunları böyle karıştırmıyoruz iyice işte.
İnşallah firmanın gönderdiği bulmaca kolay çözülür.
Dedim ben sana karıştırma diye.
Evet, karışıklıktan çıkabiliriz inşallah.
Hepsini ayrı ayrı koysaydım.
<laughs> Demonte kılavuzu inşallah güzeldir.
Tamam, sağ ol.
Şöyle parçalarımızı, kutuları açtıktan sonraki kısmı yayıldı.
Üstüne en son birleştireceğiz. Buradan şeylerle gelecek.
Bunları tek tek topluyoruz böyle.
Arada olur. Şimdi koyalım bunları tutsun diye.
Önce üzerlerinde böyle etiketlemeleri var zaten.
Sonra çıkaralım, sıkmayalım hiç onları.
Firma bu konuda başarılı bir çalışma yapmış. Bize numaralı güzel böyle Ikea'daki gibi katalog da hazırlamış. Kılavuzu kolay. Birleştirme işlemlerini yapması pratik.
Bu üstüne en son takacağız ama biz şimdi düşmemesi için, tutması için böyle idareten koyuyoruz.
Evet, ana iskeleti tutsun diye. Şöyle. Evet. Dur. Hah, tamam. Şöyle vida ve ahşaptan şeyleri var. Çivileri var değerli takipçiler.
Ha, böyle dursun, düşmesin.
Evet.
Tamam.
Delikleri hazır. Demonte.
Yine bunun birinin tutması lazım.
Evet, ben tutarım. Şöyle kapaklar üzerinde gördüğünüz gibi şeyleri de hazır.
Dur.
Dolabın ana iskeletini oluşturduk değerli takipçiler. Şimdi şu alt ayakları çakmamız gerekiyor ki ondan sonra diğer dolabın üst kısmını montajlamaya devam edelim. İçerimizde kargo sonucu kutuları açarken hasar var mı yok mu tutanak yerine geçen ilk açılış videosu olarak da içerimizde ilavesi olacak zaten. Firma yetkilisi bu konuda müşteriye gayet güzel destek verip ilgileniyor. İki tane kapakta ufak çatlaklıklar var. Bir tane de yan duvarın köşesinde bir ufak hasarımız var. Bunları karşılayacak. Bir sıkıntı yok. Müşteri mağduriyetini önlemek için gerekli ilgiyi ve alakayı gösteriyor firma yetkilisi.
Konya firması bu. Zenio Mobilya. İnternet üzerinden aldık bu dolabı değerli takipçiler. Gayet güzel. Montaj kılavuzu ve parçaları, her şeyi eksiksiz göndermiş sağ olsun.
Başka uç vereyim bekle.
Evet. Şunu bir daha yapmaya gerek var mı? Olmuş gerçi de. Evet. Ön alt ayak kısmı montajını tamamladık. Şimdi arka tarafı yapacağız. Az öne yatırayım mı şöyle?
Dur cıvataları alayım. Lan.
Tamam. Bir tane vidalı oradan sen ona göre baskı uygulayarak şey yaparız, düzeltiriz sonra.
Vidalayacağım.
Sıfırlama işlemini yaparak geliriz bu yana.
Aha.
Ne oldu?
Bu içeriden olacak o zaman.
Ha evet. Arka biraz boşluklu olacak şundan dolayı.
Evet.
Şöyle biraz içeri fatura yapacak yani. Heh, şimdi oldu. İstersen buradan başla, istersen oradan başla.
Nasıl denk edeceğiz onu şimdi?
Şu deliklerin ölçüsünü bir alsana. Şuradan içeriden metreyle böyle fatura yapalım. Bak. Şu deliğin şuradan bir ölç bir şeyini. Hı, kaç? 3. 3 santim. Şuradan şimdi içeriye 3 santim. Şöyle içeriye 3 santim tut. Oraya tut.
3 santim değil, dur. Şunu alsana tahtayı. Evet.
Yani ekseni 3 olacak.
Bu kaç?
Ekseni 3 olacak.
2.
2. O zaman 2 santim içeri girecek bu.
Evet. Delik, vida deliğinin mesafesi 3 santim olduğu için tam eksenine gelmesi lazım. Şunun kalınlığının yarısını almamız lazım.
Yani şurası zaten yok zaten.
Şurası 2 santim olacak.
Evet, derinliğine bakacaksın, içeriye 2 santim yapacaksın.
Şöyle tamam işte bak. Şuna sıfırlayacaksınız.
Evet. 2 santim var mı burası?
Evet, şöyle delik mesafelerini ölçtük. Şu mesafe 3 santim geldi. 2 santim buradan ayak kalınlığını hesaplayarak biraz faturalı bir şekilde içeriye vidaladık. Ayak kısımları tamam dolabımızın. Şimdi dolabımızı koyacağımız yere yerleştirip artık normal ana montajına başlıyoruz.
Ara duvarları koymak için vidalarını yerleştiriyoruz.
Uyandın mı?
Dünya Mobilya'nın göndermiş olduğu kılavuz, montaj kılavuzu.
Ben şimdi çıkaracağız zaten.
Numara numara gayet güzel. İnternet yorumlarına da baktığınızda göreceksiniz.
Sen bunu bul, kapağı çıkaralım.
Dur dur çıkarma.
Çıkarmıyor musun?
Ver bak, kaldır şimdi üstü, aşağı üstü.
Tutuyorsun değil mi? Tut abi.
Tutuyor tutuyor. Getirsen.
Ama Beren diyor ben beyaz iyi bir tane beyaz çıkar.
Üstü koyalım. Ana iskelet tamam. Ondan sonra ara aksesuarlara geçeceğiz.
Beyaz çok güzel diyor. Model de beyazdı. Onun içi ne? He? Onun içi ne? Şey markası var mı?
Evet.
Aa, bizim orada varsa ben bakayım ona. Beyaz mı? Beyaz. Vallahi bak onun beyaz. Ver bana şeyini. Aa, yazıyor mu? Yine yazıyor. Ben bakayım buna. Kaç tane lazım? Vallahi hiç bilmiyorum kaç tane gider. İspanyol bir sayfadan buldum. 4 tane yeter. Bir tanesine 4 tane yeter.
Arada parmağın kalmasın, sıkıştırırsın. <laughs> Ben size dedim. <laughs> Şimdi çekmece montajı yapalım. Şunlar yanlar. Bu öbür taraf, şu elindeki buranın. Şöyle. Evet. Öbürünü de buraya tak. Şöyle bir vidasını sıkalım. Tamam. Evet, onu da buraya takacağız. Tamam. Bunu da sıkalım. Tamam. Şimdi şeyi sonra tak, onu sonra takalım. O şeyi yapalım. Ön tarafı. Şey arka tarafı. Evet.
Bir dakika, bunun şeyini takayım.
Sonra önden takması kolay. Değerli takipçiler, çekmecenin montajını sağlayacağız. Sonra raylarını takıp dolap içine. Şu cıvataları ve şeylerini takalım. Tahta parçalarını. Destek pimleri diye ahşaptan pimleri var. Bir de sıkmak için vidaları var değerli takipçiler. Evet. Şu arkayı oluşturalım şimdi.
Tamam, yerde montajını yapalım. Şöyle yerde. Sıkma işlemlerini yapacağız şöyle.
Önce takacağız.
Yo yo, şeyi buradan takarız. Sıkıntı yok. Sen sık vidalarını. Buradan dıştan takılıyor bu. Temin ilk acemiliğimizde öyle yaptık biz. Şimdi böyle dıştan takması kolay. Tamam. Şimdi beyaz kısmı göreceğimiz yüzeye geliyor değerli takipçiler. Bu kontraplak kısmı çekmecenin altını oluşturuyor. Bunu yerleştirdikten sonra şöyle çekmecenin altına 4 tane küçük peri çivisi çakacağız. Ön tarafı tutsun diye. Evet. Şimdi şu kalınlığı böyle eksenleyerek çivileri çakmamız için bir tırnak mesafesi kadar şöyle boşluk yapıyoruz değerli takipçiler. 4 tane peri çivisi işimizi görüyor. Şöyle biraz geriden çek, önden patlar o. Dik dik çakman lazım. Heh, tam orası güzel. Dik çek. Tamam. Önden çek. Tamam, bir tane de oraya. Bir tane de şu beyazın olduğu yere yaptım. Tamam. Bu beyazdan önden ya da arkadan patlamasın diye değerli takipçiler. Tam eksenine denk getirin ki şöyle baktığınız zaman buradan bir patlaklık olmasın. Buradan bir patlaklık olmasın. Çekmecelerin raylarını takıyoruz şimdi. Önce rayları buluyoruz sağ sol. Sonra kılavuzdan vidalarını buluyoruz değerli takipçiler. Şu şekilde
Buraya bak abi.
yerlerini yapacak şekilde böyle ayarlıyoruz ve vidalarını atıyoruz. İkişer tane vida gösteriyor kılavuzda. Tamam. Bu da hazır. İkişer tane bunu atıyoruz. Tamam. Şuraya dayadığınız zaman zaten boy tam oluyor. Evet, çekmecemiz hazır. Evet. Değerli takipçiler, şeyleri, çekmece raylarını takıyoruz şimdi. Duvar üzerinde delikleri işaretleyin. Üretici firma izlerini, deliklerini hazırlamış. Biz oradan montajlarını yapıyoruz. Evet. Evet, ikinci çekmecenin rayını da takıyoruz değerli takipçiler.
Tamam.
Al bunu da sen tak oraya.
Tamam. Çekmeceyi taktık mı? Evet. Çekmece tamam. Evet değerli takipçiler, şimdi kapağı montajını yapacağız. Bir tanesini yaptık. Şu şekilde. Şimdi önce menteşelerini yuvalarına bir bağlayalım. Dışarıda. Evet. Sonra burada bu raf pimleri zaten yuvalar hazır. Bu şekilde böyle kolayca geçiriyorsunuz. Sonra bu kapağın menteşelerinin takılacağı delikler üretici firma tarafından işaretlenmiş. Menteşeleri bu yerlere bağlıyoruz. Şuradaki izlere. Ve sonrasında montajını yapacağız bu şekilde. Ve kapak hasarlı çıkmıştı. Bunlar değişecek. Şimdi montajını yapıyoruz. İki tane küçük parça var. Montajını yapıp böyle araya elbise askılı. Şöyle kapakların tutamakları var. Onlardan da yeter sayıda gelmiş. Değerli takipçiler, şimdi videomuzu yavaş yavaş sona yaklaştırıyoruz. Montajın büyük bölümü bitti. Arka kontraplaklarını takacağız. Burada şimdi dikkat etmeniz gereken, kılavuzdan kesinlikle ayrılmayın. Bu menteşelerde kısa ve deve boynu olan iki tip menteşe kullanılıyor. Kılavuzdan uzaklaşırsanız bizim gibi <laughs> sıkıntı yaşarsınız. Dolayısıyla firmanın vermiş olduğu kılavuza riayet edin. O zaman hiçbir sıkıntı olmuyor. Şimdi arka kontraplaklarını şöyle yuvaları var. Buralara geçirip ondan sonra yerine yanaştırıp tesviyesini yapacağız. O kadar.
Şöyle tak.
Evet değerli takipçiler, tacımızı da yerleştirdik güzelce şöyle. Açılı bir şekilde buraya bağlantısını yaptık. İçeriğimiz umarım faydalı olmuştur değerli takipçiler. Havalandırma mesafesi kalıyor taşta. Böyle bir içerikle sizi bugün meşgul ettik. İçeriğimizi beğendiyseniz beğenereklerinize kanalımızı büyütmeye devam edin. Abone olmayan takipçiler abone olsun. Sağlıklı günlerde kalın, sevgiyle kalın. Başka içeriklerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın Pusula Çağlayan ailesi.